Merhaba arkadaşlar. Bugün asgari ücretliler için, emekliler için, E Y T mağdurları için önemli haberler geldi. Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'den geldi arkadaşlar. E Y T mağduriyetini bir sonraki videomuza saklayacağız. Şimdi asgari ücretliler ve emekliler için söylenen sözleri sizlere aktarmak istiyoruz. Hani ekranımızda da gördüğünüz gibi Sayın Vedat Bilgin bunlara zam yok diyor ama Sayın Erdoğan demişti, hatırlayalım. Kimseyi enflasyon altında ezdirmeyiz demişti. Bugün Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin katıldığı bir canlı yayında soruları yanıtladı. Bayram ikramiyesi konusunda emeklilere verilen bin yüz liralık bayram ikramiyesine zam gelecek mi konusunda bir artış yapılması gündemimizde yok dedi arkadaşlar. bin yüz T L mevcut tutar yirmi sekiz veya yirmi dokuz Nisan'da mutlaka ödenecek dedi. İki bayramda toplamda maliyet yirmi beş milyar lira dedi arkadaşlar. Bunlara herhangi bir enflasyon zammı, bir artış yapılmayacak dedi. Yani emeklilere siz bu ikramiyelerin ikisini de toplasanız bir kurbanlık alamayacaksınız demeye getirdi. Sayın Vedat Bilgin'e buradan hatırlatmak istiyoruz. iki bin on sekiz yılında o zamanki Çalışma Bakanı bir açıklama yapmıştı. İlk defa verilen ikramiyelerle ilgili her sene bir artış yapılacak demişti. Ne yazık ki o gün bugün, daha doğrusu geçen yıla kadar bir artış yapılmamıştı. Geçen yıl bin lira olan ikramiyeler enflasyon rakamıyla beraber bin yüz liraya çıkarılmıştı. Ve biz de haliyle ümitlenmiştik. Acaba bu senede enflasyon oranında bir artış yapılacak mı demiştik. Ne yazık ki şu dakikaya kadar hükümetten, iktidardan, Çalışma Bakanı'ndan, Sayın Erdoğan'dan emekli bayram ikramiyesi ile ilgili herhangi bir pozitif açıklama gelmedi. Ama biz hala ümitliyiz. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Olası seçimler öncesinde gerek emekliye ikramiyelerde, gerek emekli maaşlarında, gerek asgari ücrette güzel düzenlemeler yapılacağını düşünüyoruz. Gelelim Sayın Vedat Bilgin'in asgari ücret ara zammı ile ilgili açıklamasına. Ne demiş kendisi? Ayrıca asgari ücrete de enflasyona uygun güncellemenin gündemde olmadığını belirtiyor arkadaşlar. Hani daha bir ay öncesine kadar AK Parti'den, bazı sözcülerden, bazı milletvekillerinden evet ara zam yapılabilir sözleri gelmişti. Hatta ve hatta Ocak ayında asgari ücrete yapılan yüzde ellilik zammı duyuran Sayın Erdoğan da Herhangi bir ara zam için şimdiden söz veremem ama çalışanlarımızı enflasyona ezdirmeyiz, gerekirse yaparız demişti. Şimdi geldiğimiz noktada Çalışma Bakanı böyle bir şey yok diyor arkadaşlar. Biz tekrar hatırlatıyoruz. Eğer seçimler yakınsa seçim öncesinde gerek emekliye gerek asgari ücretliye mutlaka en azından enflasyon oranında bir düzenleme yapılacaktır arkadaşlar. Biz bunda ümidimizi kaybetmiyoruz. Peki sizin beklentileriniz ve düşünceleriniz neler? Siz Sayın Çalışma Bakanı'nın bu sözlerini nasıl yorumluyorsunuz? Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz arkadaşlar.